Süper Lig'in on sekizinci haftasında deplasmanda Kocaelispor ile karşı karşıya gelen Trabzonspor'da son haftaların formda ismi Felipe Augusto kritik anda sahneye çıktı. Trendyol Süper Lig'in on sekizinci haftasında Trabzonspor deplasmanda Kocaelispor ile karşı karşıya geldi. Felipe Augusto sahnede, karşılaşmanın kırk dördüncü dakikasında sol kanatta topla buluşan Olaigbe önünü boşalttıktan sonra ortasını açtı. Penaltı noktası civarında topa iyi yükselen Felipe Augusto güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve skora denge geldi. Brezilyalı yıldız oyuncu, bordo mavili formayla çıktığı son dört maçta dördüncü kez ağları sarstı. Performansı, bu sezon Trabzonspor formasıyla yirmi resmi maça çıkan Felipe Augusto bu karşılaşmalarda on gollük skor katkısı sağladı.